Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün pazar günü genel konularla yayınlarımıza devam ediyoruz. Yarın haftanın ilk günü açılış seansımız var. Ve yorumlarda Eksun Gıda ile ilgili sorular gördüm. altı yedi tane soru farklı videolar altında, bu halka arz videoları altında. Normalde ben S P K'ya başvuru yapıldığında pek haberini yapmıyorum ama e, bunu da yapmak istedim artık. Hem gündemde fazla yoğun olmadığı için. Eksun Gıda arkadaşlar halka arz için S P K'ya başvurdu ve Borsa İstanbul'a yeni bir gıda şirketi yakında gelecek arkadaşlar. Eksun Gıda halka arz için ilk adımı attı. Sermayesinin tamamı Eksim Yatırım Holding Anonim Şirketi'ne ait olan Eksun Gıda halka arz için harekete geçti. Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuran Eksun Gıda kurul kararı ile izahname onayı almayı bekliyor. Bünyesinde Sinangil markalı unları da barındıran Eksun Gıda, Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Tür-, Anonim Şirketi, Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu I S O beş yüz listesinde üretimden satışlara göre üç yüz yirmi dördüncü sırada yer arıyor. Evet, görüyorsunuz önemli bir sıra aslında. Sanayi içerisinde üç yüz yirmi dörtte yer alması ve Sinangil markasını hatırlarsınız arkadaşlar. Marketlerde görüyorsunuzdur. Oradan da markayı hatırlayabilirsiniz. Şirket açıklamasına göre sermayesinin tamamı Eksim Yatırım Holding Anonim Şirketi'ne ait olan Eksun Gıda, paylarının halka arzı kapsamında izahname onayı için Sermaye Piyasası Kurulu'nda S P K'ya başvurdu. S P K'nın onayına sunulan izahname aracı kurum olarak yetkilendirilen Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin internet sitesi ve Eksun Gıda'nın internet sitesi w w w nokta eksun nokta com nokta t r'de yayımlandı arkadaşlar. Birazdan siteye de gireceğiz. yüzde yirmi üç nokta on dördü halka arz edilecekmiş. Yapı Kredi Yatırım'ın liderliğinde yürütülen ve tamam sermaye artışı şeklinde gerçekleştirilecek halka arzda şirket paylarının yüzde yirmi üç nokta on dördünün halka arz edilmesi planlanıyormuş arkadaşlar. Sinangil markasını da bünyesinde barındırıyor. bin dokuz yüz doksan altıdan beri sektörde faaliyetlerini sürdüren şirket, Türkiye'de paketli un sektörünün bilinen markalarından biri olan Sinangil markasına sahip olmasıyla tanınıyor. Yani Söke Un'un yakında halka arz olacağını biliyoruz zaten arkadaşlar. Ocak ayında işte bununla ilgili videolar kanalımızda var. E, Ulu Un var biliyorsunuz ve şimdi Sinangil markasıyla birlikte önemli bir şekilde e, bir tane daha şirket gelebilir yakında Eksun Gıda. Üretimini ikisi Tekirdağ'da biri Konya'da olmak üzere üç ayrı fabrikada gerçekleştiren ve yaklaşık doksan altı bin metrekare açık ve kapalı alana sahip olan Eksun Gıda, Nielsen Perakende Araştırma Raporu'na göre Eylül ayı itibariyle toplam perakende un pazarında yüzde dokuz nokta yedi hasılat payına sahip bulunuyor.
Market markaları hariç tutulduğunda toplam cirosu ile pazar lideri konumunda bulunan Eksun Gıda yılda altı yüz bin tonluk üretim kapasitesine sahip. otuzdan fazla ülkeye ihracatmış arkadaşlar. Latin Amerika, Afrika ve Orta Doğu ülkeleri başta olmak üzere otuzdan fazla ülkeye farklı ürün kategorilerinde un ihracatı gerçekleştiren şirket rakiplerinden iki yüzü aşkın ürün çeşidi ulusal ve uluslararası çapta verdiği satış sonrası desteğiyle ayrışıyor. iki bin yirmide Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onay alınarak kurulan Ar-Ge merkezinde glutensiz un, glutensiz ekmek, unlu mamuller, yeni un çeşitlendirmeleri ve buğday paçarlarının en uygun karışımlarıyla yüksek kalitede unların elde edilmesi gibi projeler yürüten Eksun Gıda böylece hızla değişen tüketici alışkanlıklarına da zaman geçirmeden ayak uyduruyor. Net karı iki yüz iki milyon T L'ye ulaştı. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında toplam cirosu geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz seksen yedi artışla iki nokta sekiz milyar T L'nin üzerine çıkan ve net karı iki yüz iki milyon T L'ye ulaşan Eksun Gıda'nın iki bin yirmi birin ilk dokuz ayında yüzde on iki olan FAVÖK marjı ise bu yılın aynı döneminde yüzde on beş buçuğa yükseldi. Yani yüzde yüz seksen yedi artış önemli bir artıştır arkadaşlar. Enflasyonun hadi resmi olarak seksen yüz diyelim, yüz seksen yedi artış ticari planlarının ve ticari yöntemlerinin de şirketin geliştiğini gösterir sizlere. Evet, şimdi bir Eksun Gıda'nın bir site, sitesine bir girelim. Şuradan bakalım ilk önce bir. E, zaten Eksun Gıda diye büyük bir ihtimalle Google'ı aradığımızda çıkacaktır. Eksun nokta com nokta tr'ymiş. Bir de bir sitesini kısaca bir görelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Üstün Lezzet Ödülü Line Sinangil'in diyor. E, bu markadan ben zaten biliyordum bu şirketi. Evet, baktığınız zaman şöyle ürün çeşitliliği hayli var. Şunu ne alamadım. Evet, glutensiz. Bu tür çeşitli, yani katma değeri yüksek ürünler olması şirketler açısından önemli diye düşünüyorum. Burada biraz önceki bilgilerin çoğu burada da var. Glutensiz yaşama ortak olma. Türkiye'nin lezzet markası Sinangil. Türkiye'nin lezzet markası olarak bin dokuz yüz altmış üçten bu yana gıda sektörüne hizmet veren Sinangil, bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'nin ilk paket ununu piyasaya süren marka unvanını gururla taşıyor diyor. Sinangil ile hayata glutensiz de güzel. Ustaların tercihi Sinangil profesyonel. Endüstriyel un segmentinde baklavalık, böreklik, ekmeklik, çeşitlik, lüks sandviçlik, pizzalık, yufkalık, pidelik, lavaşlık, lüks sandviç, tost ekmeği unları üretiyormuş. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Şirketin ihracat özelliği olması önemli. Çünkü Tekirdağ tarafında Avrupa'ya ihracat ve e, Konya'da da bir sistemin olması çok önemli. Buğdayın üretildiği yer olarak. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri sektörde faaliyetlerini sürdürmekte olan Eksun Gıda, ikincisi Tekirdağ'da, biri Konya'da olmak üzere üç fabrikada üretim yapıyor diyor. Yıllık altı yüz bin ton buğday kırma kapasitesi, organize dağıtma ağı ve yaklaşık kırk iki bin ton buğday depolama kapasitesi ülkemizin lider un üreticisidir diyor. Eksun Gıda endüstriyel un segmentinde Sinangil Profesyonel Ürün Grubu altındaki ekmeklik, çeşitlik, tam buğday, gofretlik, bisküvilik, kek un, lüks sandviçlik, tostluk ve Ramazan pidesi yapımında en çok tercih edilen pidelik Atpazar markalarıyla üretimine devam ediyor. Bunun yanı sıra perakende ürün grubunda ise Sinangil ve Gluten Yok markalarıyla bir mark, bir mutfak markası olarak çok sayıda ürünü tüketicinin beğenisine sunuyor. Eksun Gıda, Slobas sevkiyatları da dahil olmak üzere müşterilerinin ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap veriyor diyor. Kurum bünyesinde istihdam ettiği çok sayıda gıda ve ziraat mühendisiyle Eksun Gıda, ürün kalitesine yakaladığı standart ve satış sonrasında sağladığı uzman desteği sayesinde yüksek müşteri memnuniyeti sağlıyormuş. Evet, burası önemli. Gelirlerinin yaklaşık yüzde yirmi beş ihracattan oluşan Eksun Gıda'nın, Eksun Gıda'nın yıllık ihracat geliri elli milyon dolara ulaşmaktadır. otuzdan fazla ülkeye ihracat yaparak bu alanda da sektörünün lider firmalarından olan Eksun Gıda'nın Batı Afrika, Endonezya ve Filipinler başlıca ihracat pazarları arasındadır. Evet. Bakın Batı Afrika, Endonezya ve Filipinler önemli tabii ki. iki bin beşte Sinangil markasını satın almış. iki bin on beşte Eksun fabrikada ikinci hat devreye alınarak günlük üretim yedi yüz tona çıkarılmış. Eksun üçüncü, iki bin yirmide de Eksun fabrikada üçüncü hat devreye alınarak günlük üretim bin üç yüz tona çıkarılmış. Var mı başka devamı? Şöyle yapayım, yok. Yani şeyi çok güzel. iki bin on beş iki bin yirmide yükseliş önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani sorular çok görünce normalde S P K onayından sonra vermek isterdim ama Eksun Gıda'nın da halka arz olacağını belirtelim. Özellikle e, Söke Un'dan sonra böyle bir gıda markasının daha gelecek olması büyük bir ihtimalle kabul edilir bunların onayları. Çünkü gördüğünüz gibi çok büyük bir firma e, ve halka arzla birlikte daha da gelişecek bir sektör görebiliriz arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımızda görüyorsunuz küçük bir kanal, büyümeye çalışıyoruz. Bize destek olmak için beğenileriniz, yorumlarınız önemlidir. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.